Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Şimdi sizlerle bir video paylaşacağım. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş yaklaşık on üç sene kadar önce Has Parti Genel Başkanı iken yapıyor konuşmayı. Önce bir konuşmayı dinleyelim mi? Buyurun hep beraber konuşmayı dinleyelim canlarım.
iki bin yirmi üçte eğer bu beylerin vizyonu tutar ve iki bin yirmi üçte iktidar olurlarsa hala sivil anayasayı tartışıyor olacağız. iki bin yirmi üçte göle eğer Nasrettin Hoca'nın yoğurt tutması gibi, sürmesi gibi eğer bu maya tutar ve iki bin yirmi üçte bu beyler bu zadegan iktidarda olursa Büyük Orta Doğu Projesi sırası sayesinde bölge ülkelerinin sayısının iki katına çıktığını göreceğiz. iki bin yirmi üçte kredi kartı borcu dolayısıyla evine icra gelmeyen hiçbir evin kalmadığını duyacağız. iki bin yirmi üçte zenginlerin yaşadığı sitelerin etrafında dilenen yoksullara polisin biber gazıyla müdahale ettiği haberlerini okuyacağız. iki bin yirmi üçte boşanma oranlarının evlenme oranlarının üstüne geçtiğini duyacağız. iki bin yirmi üçte tıpkı bankalar gibi kalan birkaç fabrikamızın isminin de gavurca olduğuna şahit olacağız. iki bin yirmi üçte Başbakanın çocukluk arkadaşı, askerlik arkadaşı, mahalleden arkadaşı, belediyeden arkadaşı ve şoförlerinden başka hiç kimsenin milletvekili olamadığını göreceğiz.
Dinlediniz. Not ettim. Bir de ayrıca ben de önümdeki notlardan okuyayım. iki bin yirmi üçte bu beyler iktidar olursa sivil anayasayı tartışıyor olacağız. Doğru vallahi. Tam isabet. Tutturdu. Sivil anayasayı tartışıyoruz sözde. Halbuki bu anayasa da sivil anayasa. on iki Eylül'ün anayasasından geriye ne kaldı ki? Seçim barajı kalmıştı. Onu da değiştirdiler. yediye düşürdüler. Yok kaldı. <laughs> Yok. Yökü de değiştirirlerse, yani üniversiteleri de özelleştirirlerse anayasa neredeyse tamamen değişmiş olacak. Neyse. iki bin yirmi üçte bu sahtekarlar iktidar olursa, bu sahtekarlar dediği iktidar, o günün iktidarı, haliyle bugün de iktidarı. B O P projesi sayesinde bölge ülkelerinin sayısının iki katına çıktığını göreceğiz. Şimdilik çıkmadı ama o tarafa doğru gidiş olduğu konusunda tam isabet. Öyle deniyor. Bütün dünya bunun böyle olacağına inanıyor. Bu İsrail, Hamas, Filistin, Gazze olayları.
iki bin yirmi üçte kredi kartı borcu dolayısıyla evine icra gelmeyen hiçbir evin kalmadığını duyacağız. <laughs> Oraya doğru gidiyoruz. Hiçbir ev değilse bile en azından yüz haneden seksenine kredi kartından dolayı icra gideceği galiba kesinleşmek üzere. <laughs> Evet, yirmi kişi şanslı o yirmi kişi. Büyük ihtimalle o yirmi aileden biri de biz olacağız herhalde. Çünkü kredi kartı borcumuz yok. Çünkü kredi kartı limitimiz çok az zaten. iki bin yirmi üçte boşanma oranlarının evlenme oranlarının önüne geçtiğini duyacağız. Tam isabet. Peki nereden bilmiş bütün bunların olacağını? Kendisinin de bugünkü iktidarın etkin ayaklarından biri olacağını tahmin ediyormuş. Yani iktidara transfer olmayı kafasına daha o zamandan koymuş. Onun için biliyormuş. Ve tam da dediği gibi oldu canlarım. Bir kıssa da anlatayım mı? Anlatayım müsaade edersen. İki tane kıssa anlatacağım dedim. E yine az gelişmiş ülkelerle ilgili bir örnek. Bizim ülkemizle ilgisi hiç yok. Çünkü biz reisimizin dediği gibi çok gelişmiş bir ülkeyiz. O halde yasal bir sakıncası yok. Ya kıssa anlatmanın yasal sakıncası olur mu diyeceksiniz. Ya tabii olmaz ama demokrasilerde olmaz. O nedenle bizde de olmaz yani. Biz demokratik bir ülke olduğumuz için bizde de olmaz. Zamanın birinde karnı çok acıkmış bir adam pazar yerinden geçerken tezgahta dizilmiş armutları görüyor. Canı çekiyor ama armutu alacak parası yok. İki tane armudu aşırıyor. Yemeye başlıyor. Hem yürüyor hem yiyor derken onun iki tane armudu aşırdığını gören pazar ahalisi hırsızın peşine düşüyor. Ve hırsızı yakalıyorlar. Ama hırsız da bu arada iki armudu yemiş bulunuyor. Ülkenin sarayının talimatı varmış. Kim ki hırsızlık yaparsa yakalayın bana getirin. Halk, pazar ahalisi hırsızı yakaladı ya, hemen yaka paça kasnak saraya götürüp padişahın huzuruna çıkarıyorlar. Padişah diyor ki, bre mendebur, hırsızlığın suç olduğunu bilmez misin? Bilirim sultanım diyor. E neden çalarsın diyor. Neden çaldın? Çok açtım sultanım diyor. Çok canım çekmişti diyor. Param da yoktu diyor. Ama diyor hırsızlık suç ve biz seni cezalandıracağız. Sultanım diyor.
Eğer diyor ben size çok önemli bir bilgiyi, bir sırrı açıklarsam beni cezalandırmaktan vazgeçer misiniz? Padişah merak ediyor. Nedir o sır diyor. Adam az önce yediği armutların çekirdeklerini cebine atmış. Onları cebinden çıkarıyor, avucun içine koyuyor. Sultanım diyor, bunları size vereyim diyor. Bunları siz ekin diyor. Siz bunları ektiğiniz zaman diyor üç gün içinde göreceksiniz ki her bir çekirdeğin yerinde bir altın ve onların da yavrularından bir başka altınlar olarak burasının bir altın bağına döndüğünü göreceksiniz. Saçmaladı diyor. Sultan gülümsüyor. Peki diyor. Senin diyor bu iddianı kanıtlaman için sana istediğin kadar büyüklükte bir arazi vereceğim diyor. Git ek diyor orayı diyor. Altınlar da senin olsun diyor. Yarısı, yarısını da bana verirsin diyor. Adam boynunu büküyor. Olmaz sultanım diyor. Neden olmaz diye soruyor sultan. Çünkü diyor bu çekirdekleri ekebilmek için hiç yalan söylememiş olmak, hiç hırsızlık yapmamış olmak, halkı hiç aldatmamış olmak, yani çok namuslu, çok dürüst, çok temiz ahlaklı biri olmak gerekiyor. Ben zaten suçüstü yakalanmış bir hırsızım. Yalancının tekiyim, ahlakım temiz değil. Oysa siz cihan padişahısınız. Siz yalan söylemiş olabilir misiniz? Siz hırsızlık yapmış olabilir misiniz? Siz tertemiz bir ahlaka sahipsinizdir. Bunu mutlaka sizin ekmeniz lazım. Kızıyor sultan, yüzü kızarıyor öfkeden. Git işine be adam diyor. Ben senin diyor, bahçıvanın mıyım diyor. Ama efendim diyor bu şart. Bunun üzerine tamam diyor. Ben diyor o zaman sadrazamımı görevlendireyim bu işe diyor. Benim vaktim yok bunları ekmeye diyor. Sadrazamı çağırıyor. Al şu tohumları diyor adamın elinden de sen git ek diyor. Aman padişahım diye cevap veriyor sadrazam. Ben hayatımda bir kere bile ekin ekmedim. Hiçbir yere tohum atmadım. Ben nasıl becerebilirim ki bu işi? Ama benim maliye nazırım var diyor. Maliye nazırım bu işi yapabilir diyor. Dürüst adamdır diyor. Maliye nazırını çağırıyor. Al şu adamın elindeki çekirdekleri de diyor sen ek diyor. Maliye nazır diyor ki aman sayın aman diyor efendim, aman sultanım, devletlim, ben sahil boyunda yetiştim diyor. Balık tut deseniz tutarım tabii ki diyor. Ama diyor ben ekin ekmekten ne anlarım?
Ve bir sessizlik hüküm sürüyor. Padişahın konuşmasını bekliyor herkes. Padişah çevresindekilere bakıyor, adama bakıyor. Sonra tekrar dönüyor çevresindekilere. Peki o halde diyor, bu adamın sırrının kanıtlanması için diyor, ben öncelikle diyor ve elini cebine atıp kesesinden bir altın çıkarıyor, adamın kucağına fırlatıyor. Adam altını tutuyor. Şimdi sizler de hepiniz diyor bu adamın kucağına birer altın atın ki diyor, bu tohumlardan altın kazanıldığını kanıtlayalım hep beraber diyor. Herkes hemen ceplerine, keselerine saldırıp birer altını adamın kucağına atıyorlar. Sonra padişah adama dönüyor. Bak efendi diyor. Hırsızsın. Suçüstü yakalandın. Bütün bunlar doğru ama diyor, bana çok büyük bir ders verdin diyor. Demek ki diyor bir ülkenin içinde bulunduğu felaketlerden, ekonomik felaketlerden kurtulabilmesi için o ülkenin dürüst, şerefli, temiz, ahlaklı, çalmayan, çaldırmayan, yalan söylemeyen, halkını kandırmayan yöneticiler tarafından yönetilmesi gerekiyor diyor. Bundan sonra diyor ben çevremdeki bütün bu hırsızları kovacağım ve yerlerine bu tohumları kullanmadan altın değerinde ülkeme servetler kazandıracak namuslu, şerefli, temiz, ahlaklı, dürüst, doğru söyleyen, halkını kandırmayan yöneticiler atayacağım diyor. Ve öyle yapıyor. Ülke de hırsızlardan kurtulunca kısa bir sürede zengin bir ülke haline geliyor. <laughs> Hayır, bizi ilgilendirmiyor. Bizde yok, hayır. Bizde ne bakan çalar, ne cumhurbaşkanı çalar, ne bak, yani ne bürokrat. Hele bürokratlar hiç çalmaz. Askerler çalmaz. Emniyetçiler çalmaz. Yani bizde yüksek bürokrat çalmaz, iş insanı çalmaz, siyasetçi çalmaz. Tertemiz bir ülkeyiz. Neden zenginleşemiyoruz? Kıskanıyorlar. Dış güçler kıskanıyor. Sürekli her yerden bir çelme takıyorlar abi. Reisimizi bile kıskanıyorlar. Hatta bir ara dedik ki ya size ödünç verelim reisimizi. Bakın yirmi iki senede bizi nasıl düzgün bir ülke haline getirdi. E sizi de getirsin dedik ama kabul etmediler onu. Sizde kalsın dediler. Biz ona sizdeyken, siz yönetirken yardımcı oluruz dediler. Şimdi Almanya Cumhurbaşkanı gelecek bize yardımcı olmak ve bizden temizlik, dürüstlük, temiz ahlaklılık öğrenmek için. Hoş gelecek, sefalar getirecek. Canlarım, bu arada Çin'den bir haber vermek istiyorum size. Çin mali teşvik paketi hazırladı. Paketin dört ayağı var. Devlet bankalarının sermayesini artırmak, düşük gelirlilere sübvansiyon sağlamak, emlak piyasasını desteklemek ve yerel yönetimlerin borç sorunlarını çözmek.
Dede, sen bu çözümlerin Çin'de işe yarayacağını düşünüyor musun diye sorarsanız düşünüyorum. Hatta inanıyorum. E peki bizde de uygulansa işe yarar mı? İşe yarar ama bizde uygulanmaz. <laughs> Ya nasıl uygulansın? Belediyeler, daha doğrusu halkın yaklaşık yüzde altmış beş yetmişinin yaşadığı belediyeler Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde. İktidar Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin kendi dönemlerinden kalan borçlarını bile ödemeleri için haciz gönderiyor. <laughs> Onun için uygulamaz. Başka e, gelecek bu ülkede fakir fukaraya, dar gelirliye sübvansiye edecek devlet desteğini de vermez. Neden? E, halka verilecek devlet desteğinden avant alınabilir mi? Alınamaz. Onun için vermez. Hasılı Çin'de uygulamaya konulacak olan bu mali paket orada işe yarayacaktır. Göreceksiniz bizde uygulansa işe yarar ama uygulanmaz. Ya işte böyle canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Sakın ensenizi karartmayın. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.